Evet, yerin bin kat altındaki metroya iniş yapıyoruz. Seni uzaktan çekeceğim çünkü anamı sövmeni istemiyorum.
Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım, bacım.
Çok güzel ya, amına koyayım. Bir de bana bak. Evet, çıktık. Ama yanlış yerden çıktık.
Oha çimen.
Nereden çıktık?
Yürürüz. Çilek.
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 Çilek. <laughs> Bağır hadi. Hadi bağır.
Çilek. <laughs>
Oo, daha yükseğe çıkamam ya. Anksiyetem izin vermiyor ve herkes bize bakıyor. Ne ya?
Lan kulaklık.
Ama neden böyle? Kolay taşınabilen kulaklık.
Uyumak için herhalde.
Buna nasıl uyuyabilirsin ki?
Göz bandı bu.
Aa, bu da kafana... Oo, teknoloji gelişmiş aga.
<laughs> Ne kadar la bu? En az bin. İki bin.
Bırak onu, bırak onu, bırak onu, bırak onu. Kanka bak sen. Lan. Hayatımda gördüğüm en çirkin şey. Oh my god, what the fuck is that bro? What the fuck? Kaç liraya bunun üstüne atlarsın? Ya ben bedavaya da atlarım ya, dur.
Bakalım bak.
Beni çeksene. Kucağına da oturmayayım.
Video açık mı? <laughs> Kalk. Kalk.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Dünyanın en çirkin oyuncağıyla birlikteyiz. Ne düşünüyorsun? Çok çirkin cidden ya. Şöyle bakınca sanki bu burnunu gözlüymüş de boğazlıymış gibi. Evet. Seni buraya atıyoruz. Evet, böyle daha korkunç oldu.
You are my sunshine, my only sunshine.
Arkadaşlar Nisa Joy Park'a doğru gelin dedi. Şu an sırası değil. Nisa'yı arıyoruz. Nisa, Nisa sence nasıl eşyalara bakıyordur? Hayır, eller önde. Evet, aynı bu şekilde kesin eşyalara bakıyor amına kodum. Arkadaşlar gerizekalı Nisa biz yemek yeme yerindeyiz diye oraya gitmiş ama bana Joy Park'a gel dedi. Bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Evet, e, hastaneye kaldıracağız. Şimdi doğum günü hediyesi olarak seni Bakırköy'e yatıracağız.
Yay! Bari.
Bana inat Pepsi almışlar. Orospu çocukları.
Kanka yardım edin. Oğlum beni çekme ya.
Bittiniz oğlum siz.
Bana yardım edin.
Bittiniz oğlum siz.
Absolut pasta.
Of ya keşke doğum günün kutlu olsun Irmak şarkısı açsaydık.
Lütfen ya.
Kızım amına koyayım ya. Görmüyor. Umarım saç.
Kusacağım, iğrençmiş pastanın tadı.
Lütfen amımıza koyalım. Aa. Kanka korkuyorum. Bu ne amına koyayım. Hayır istemiyorum. Git üstüme şey yapıyorsunuz.
Irmak al bunu sakla.
Korkuyorum.
Ahmet içti ya, ben o suyu içmem. Biz.
Biz.
Biz. Aya biz. Yalar mısın parmağımı?
Aga niye kimse numaramızı istemiyor ya?
Pardon, o paten senin. Duymadım. Duymadım.
Duymamazlıktan geldi. Hamburger.
Doğum günüm on Temmuz'da bu arada.
Temiz geçmiş miydi?
Yok, daha gelmedik bile. Bu ne, bu yenilen şey mi?
Çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi?
Değil.
Kendime alacağım. Bu yenilen şey mi? Yaram hamburger işte.
Bunu göz vardı ya.
Oğlum ama ben pusulaya ihtiyacım vardı biliyor musunuz ya?
Niye?
Bir gün kaybolurum diye.
<laughs> Gerizekalı.
Bunlar çok tatlı.
Çok korkunç, çok korkunç. Böyle tutacağım.
Teşekkürler.
Gel gel. Bak şimdi. Bakın. Ee, Irmak bu fok balığını beğendi, tamam mı? Nisa da dedi ki Irmak götür görmesin. Bir anda şey Irmak gelsene ya falan yaptı amına koyayım. Sonra baktık kasaya gittik. Kasaya doğru geldi gerizekalılar. Şimdi onları arıyoruz. Dur kollarını böyle sen önde yürü, önde yürü. Gerizekalı kopartacaksın. Kolundan bir kolundan tut. Bir kolundan tut. Ha?
Sen de diğer kolundan tutsana.
Evet. Tamam. Irmak. Irmak nerede?
Bu kadar önemli.
Nisa cidden Irmak'ı götürdü. Buradalar.
<laughs> Bir de elleri getirmişler.
Senin. Bunun adına ne koyacağım biliyor musunuz?
Fuck balığı.
Bunun adı Nemi olsun.
Nemi.
Aga, Nemi.
Nemi.
Evet.
Neden? Baş harflerimi şey yaptım ama I yapmadım. I, I yaptım o yerine. Çünkü ben Irmak'ım.
İrmak.
Irmak.
Nemo zaten çok tuhaf olurdu.
Nem,
Nemi.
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 Hem tatlı.
Nemi.
Nemi. Bunun içine giriliyor mu deyip girdiler.
Ben oturayım buraya.
Ay ben de çekiyorum.
Ecem önden çek.
Çek.
Aga ya şurada kahve içme fikri aklımdan çık amına koyayım ya.
Orada fotoğraf çekme yeri var mı?
Var.
Arıyor, arıyor.
Sonra ben bağıracağım, diyeceğim ki sen benim çocuğumun yanında bacak bacak atmaya utanmıyor musun?
Kamp yapıyoruz.
Orospu çocuğu diyeceğim.
Tamam. Tamam ama kanka bağırarak konuşun, tamam mı? Duymuyor.
Yan çek videoyu.
Yatay çek şunu artık.
Ya sen benim çocuğumun yanında bacak bacak üstüne atmaya utanmıyor musun lan?
大江大海江大海，色上怎么装着怀？
Bir, hayır sırayla oğlum.
Ya ben bu Nihal'in artık Amazing. Davranışlarına dayanamıyorum. Benim çocuğumun yanında bacak bacak üstüne atmak ne yani ya? Biraz saygısı olsun kendine ya. Bu ne kadar ergence bir davranış ya. Çocuğum.
Çok fazla pick me yani ben artık dayanamıyorum. Saçmalamaya başladı.
İzleyicilerimiz var.
Yani tamam çocuğum olabilir ama bu beni ilgilendirmez yani saçmalamaya başladı. Ee, yani ben bunları hak ettim.
Sen vur, ben şaplak sese gideceğim. Hadi vur. Hadi, hadi vuruşun, hadi vuruşun.
Şak desene. Şak desene sen.
Hadi ayağa kalk, hadi ayağa kalk. Bir, iki, üç. Yani sen de vur. Bir, iki, üç.
Ben de birine tokat atmak istiyorum ya.
Bana ne yaptın sen?
Anca gidersin zaten.
Ben zaten su almaya çıkmıştım. Ee, şimdi diyecek ki e, korkusundan geri döndü. Hayır, su aldı.
Çocuğumun üstüne kahve dökmesi. Yani sen kimsin abi? Sen hiç anne baba saygısı görmedin mi? Aa, pardon ama annen seni doğurduktan sonra mahalleye mi sıçtı? Hani neyin bu ergen davranışları, anladın mı? Ben de dedim ki yeter amına koyayım dedim ve ben de onun üstüne attım. Benim çocuğuma kimse bir şey yapamaz.
Genleri. Ya ne yapıyorsun ya?
Kapat.
Video burada bitmiştir.
Kanka ben
Şuradan çekeceğim.
Biri açıyor burayı, içinde dört tane.
Kanka harbiden kamptaymışız gibi oğlum sesimiz. Kanka şu etiketi şeyleri çek.
Kanka biri gelecek açacak burayı, içinde dört tane.
çok terledim. Çıkalım mı lütfen?
Lütfen çıkalım.
Lütfen, çünkü çok terledim.
Vallahi. Aga kanka piştim amına koyayım.
Ve çişim geldi.
İçeriden dört tane kız çıkacak şimdi.
Evet.
Kanka buradan.
Dört tane çıtır çıkıyor oğlum, ne?
Bir saniye ben buldum.
Bitti mi bu amına koyayım? Olsun, ben bunları kaçırmam atarım.
Aa, tamam.
Kanka ne yapıyorsunuz ya?
Bir saniye.
Kanka J B L'in şu sticker'ı. Ondan sonra taliska.
İmdat, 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 imdat.
Tamam.
Tamam ama kanka bağırarak konuşun tamam mı? Duyulmuyor.
Video burada bitmiştir.
İşe bana sıçrattı.
Çingenler yapıyor ya.
İşedi eline ve bana sıçrattı böyle. Rock that body, come on come on rock that body. Ben de kardiyo yapıyorum ya. Merhaba.
Hayırdır kardeş?
<laughs> Hayırdır oğlum sen?
Lan sen benim bardağımı niye vuruyorsun?
Ben içiyoruz çocuğu sabahtan beri.
Madene ineceğim. Gelen var mı? Kömür toplamam lazım da. <laughs>
Kanka şu kafandan kedi çıkar Allah aşkına. Ablayla bakışıyorum sabahtan beri.
Ah.
<laughs> Niye overthinkliyorsun oğlum ya?
Anne ne olur ya.
Bunu görenler şok olacak.
Bitch gonna love this.
Oha! Oha! Üstüne vurma.
Çekmek için girdiğim... <laughs> Niye göz kırpıyorsun bana orospu çocuğu? Ne?
Yapma.
Hayır ama ilk önce bir senaryo şey kanka şunları şunları deyin amına koyayım yani.
Lütfen dur.
Kanka bu şey değil mi karşılaştığımız?
Evet.
Oğlum bu kız her gün <laughs> burada mı?
Her gün Decathlon'da.
Merhaba.
Kanka ben fark etmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Gel buraya. Oha.
Nisa. <laughs> Çekemiyorum.
Maraş pastacısı. Irmak doğum günün kutlu olsun kanka.
Yapıştıralım mı üstüne?
Hayır, en nefret ettiğim şey.
Oğlum ya temizlikçiye üzüldüm ya.
Amına koyayım.
Size temizlikçimiz geliyor. Böyle yapıyoruz.
Hiçbir şey anlatamadım ama o kadar anlıyorum ki.
Kanka üstüm pislendi mi amına koyayım ya? Kanka.
Ya.
Biz. Biz.
Aga biz. Yalar mısın parmağımı?
Aga niye kimse numaramızı istemiyor ya?
Kanka ya.
Hamburger gibi tut.
Kanka niye tek yiyorsun amına koyayım ya? Bize de versene.
Sosa banacağım ben. Çatal mı var ya?
Ya durun. Ya bize de.
Kanka biz bir daha buluşmayalım.
Ama biraz daha.
Kanka lütfen buraya... Ay nasıl yiyorsun hala? Midem bulandı benim biraz yiyince bile ya.
Kusacağım.
Midem mi?
Ee, Ay ben doydum ya.
Ben mi?
Vallahi.
Yemeyeceğim bir dürüm.
Yerim, pastaya doydum.
Evet.
<laughs> Kanka vallahi bırak.
Hadi ellerimizi yıkayalım.
Lütfen şurayı toplayalım ama.
Şey değil mi? Dürümleye gidiyor. Abi bir tane.